Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda
Evet arkadaşlar, burada videoyu durduruyorum çünkü bir Brawl Pass çekilişimiz var. Katılmak için alttaki kuralları uygulayın. Süre üç gün, o zaman videomuza geçelim.
çok sevdiğim bir arkadaşım var. Kanka merhaba de.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, burada kankam O X iki yüz bir var. <laughs> O şu an kılıç uzatıyor.
Şu an daha günün başlangıcı diye bir tane espri yapayım.
Öyle arkadaşlar.
Fang neden ulti atarken az vuruyor?
Neden?
Çünkü krampon takmamış.
<laughs> Evet arkadaşlar. Neyse. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta yeni güncellemeler geldi. Rank sistemi, sistemi aşırı değişti. Arkadaşlar kupa kutusu falan geldi.
Cidden ya.
Ve arkadaşlar biz bunu arkadaşımla bunu arkadaşlar göstereceğiz. Değil mi kanka?
Evet, göstereceğiz o gün. Çok iyi olacak.
Ölü kutu falan da var.
Evet, onları biz açtık. Bana ikisinden de dokuz yaş yazdı. Hiç de güzel şeyler çıkmadı.
Arkadaşlar bu yan hesaba geçiyorum. Siz de görün istiyorum çünkü bu ölü kutuyu. Bana da zaten iyi şeyler çıkmadı. <laughs> Yani kötü çıktı genellikle. Baykuş şey çıktı, onu alamıyorum.
Aga be.
Aha, yan hesapta Colt yirmi dört rütbe.
Bu arada Tuğra artık kademeler azaldığı için yani artık daha kolay düşmanlar çıkıyor. Eskiden ranklar çok zor yükseliyordu. Artık çok kolay. Mesela benim yirmi bir, yirmi üç rütbeymiş, rütbeydi şu an. yirmi üç rütbeydi. Şimdiki güncellemeyle otuz altıncı rütbe oldu.
Evet arkadaşlar ve ben şu an bir şey fark ettim. Oyuna Gus'ın kostümü yetmiş dokuz elmasa gelmiş. Ben turnuvadan aldım.
Ha, daha yeni mi fark ediyorsun?
Evet. Ben görmedim ki. İlk hiper şarj star hediyemiz varmış yani hesapta. Onu açıyoruz. Piper'ın hiper şarjı çıktı. Yani hesapta da Frank Max rank otuz bir rank Frank'imde. Ölü kutuları açıyoruz. Böyle bir şey on tane vereceğiz dediler. dokuz çıkıyor galiba hepsinden. Buradan da dokuz çıktı arkadaşlar bana.
Hı hı. Bana hepsinden dokuz çıktı.
Bakın dokuz. Bana da. Bundan hiçbir şey çıkmadı. Yan hesap, yani ana hesabımda ise arkadaşlar tabi güzel şeyler çıktı. Kenji'yi açtım.
Abi ben Fen Guardian'ı istiyorum.
Ah.
Şöyle şunu da alalım. Ve arkadaşlar ana hesabımıza geçiş yapıyoruz.
Evet.
Şimdi bugün ne yapacağız? Kupa kasacağız arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Ve size yeni oyunu göstereceğiz yani, öyle diyeyim. Değil mi kanka?
Evet. Göstereceğiz.
Çift hesaplaşma açtık. Hangi modu oynayalım?
Bilmem. Hepsi olur.
Misafir söylesin. Bu arada arkadaşlar videoyu like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, her like benim bir Fang Guardian'ı almam için bir elmas veriyor.
Aynen arkadaşlar. Bir de belki yakında çekiliş yapabiliriz.
Oy, ne çekilişi?
Brawl Pass çekilişi yapabiliriz belki.
Oy. Bu iyiydi.
Arkadaşlar. İşte onu da söyleyeyim. Katılmak isterseniz şimdiden abone olun diyorum. Hangi haritayı seçelim sen söyle. Bu arada burada açılmıyor. Misafirler
Zombi baskını.
zombi baskını mı? Tamam. İyi var.
Sırayla gidelim. Zombi baskından sonra şey şey hepsini oynayacağız böyle.
Arkadaşlar bakın bu arada. Ee, böyle rütbelerde artınca elli kademe falan. Ben şu an e, şeyi açıyorum, kasıyorum. Rico'yu O X'te arkadaşlar şeyi kasıyor. Fang'i.
Rengi kasıyorum. Bin kupa yapınca çünkü bir böyle bir kutu gibi bir şey alıyorsun, fark ettiysem. Öyle bir şey alıyorsun. O yüzden.
Arkadaşlar bu arada ben yüz kupa kastım, tamam mı? yüz kupa kasmama rağmen orada sıfır kupa kastım gibi gösteriyor. Hatta <laughs> O sekiz ile kastım arkadaşlar.
<laughs> Evet, benle kastı. Video dışı.
Yani.
Hadi, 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 hadi.
Hadi be kanka.
Hayır, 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 kaybetmeyeyim. Olmaz. Golledi ki, attı.
Yüzde yüz.
Ben yemem. Aa, asla. Artık koruyacağım ben bunu. Kenji hayır.
Ben onların yerdeyim. Yardıma gelin. Hadi kanka.
At, at, at.
Hadi ultiyle at. Aldık.
Attık. Güzel.
Yes. Ama
Hayır, hayır, hayır. Onlar gidiyor, onlar gidiyor. Bir, bir, bir kere daha yedirtemeyiz.
yedirttik bile arkadaşlar.
Of ya.
Çok kötü oldu ya ilk tur.
Arkadaşlar ama güzel olan şey az kupa kaybediyoruz değil mi?
Evet, eskiden yedi kupa kaybederken şu an beş kupa kaybediyorum.
Evet. Ben de eskiden bayağı kupa kaybediyordum ya. Üçlü hesaplaşma geliyor. <laughs> Maden arabası hadi.
Evet, özlemişim. Üçlü hesaplaşmayı, çok iyiydi.
Ben aynen çok iyi kupa kasıyordum böyle.
Evet. Bir de o illa üçlü haritada her şey çok iyi gidiyor.
Ve rakip
Üçlü haritada kol çok iyi.
aynen. Siz hadi yapın, ben burada bekliyorum. Aslında biriniz gelseniz ben de saldırsam iyi olabilir. Neyse. Vagon gidiyor ya arkadaşlar. İlla bir yerde karşılaşırız değil mi?
Hadi. Güzel. Tamam. İki kişiyi öldürdüm.
Tamam ben gidiyorum. Hadi.
Hadi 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 ben gittim ben gittim. Ben gittim.
Oha!
Evet.
<laughs> Ben gittim diyeyim ne yapıyor ya?
Yani gittim derken yani. Yani.
Hadi be şu Edgar'ı öldürün. Çok iyi gitmeye başladılar onlar, ilerliyorlar.
Hayır, dondum. Dondum olmaz. Hayır hayır evet.
Ulti atsana şunu.
Attım. Keşke ultiyle öldürseydim. Tekrar ultim gidiyor.
Aha tamam öldürdük. Çok iyiyiz be. Mükemmeliz.
Evet ya, müküs.
Arkadaşlar bu videoya O X'de daha çok video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet.
Bu arada onun bu kanaldaki ilk videosu değil.
Gel.
Önceden de onunla video çekmiştik. İzleyenler bilir arkadaşlar. Ve
Kanka. Onu bir bırak da yeniyoruz, yeniyoruz.
bak şimdi. <laughs>
Ee, Tuğra yenemiyoruz.
Ya oğlum çok ağzımızı açmayalım.
Zor olduk. Hayır, hayır, hayır. Evet. Evet.
Evet bebeğim.
Hayır. Hayır. Hadi.
Kazandık be.
Hadi. Hadi. Yes. Bitti.
Ya arkadaşlar bunlar bizim için kolay şeyler.
Kazandık.
Biz <laughs> şaka şaka.
Güzeldi.
Bu arada arkadaşlar her şey çok iyi. Tamam da yirmi kupa kazanıyoruz tamam. Mükemmel ama. Tek sıkıntı var. Bir, bir rank olmak için bile arkadaşlar artık şey oluyor. Ne derler ona?
Tuğra bir dokuz kupa alırsam yedi yüz oluyorum.
yirmi kupa lazım.
yedi yüz kupa oluyorum.
Sen yedi yüzden düştün değil mi?
Evet.
Ah be.
Aga be.
Burayı sansürleyeceğiz. <laughs> Merak etme.
Hadi hadi. Olur.
Evet arkadaşlar.
Yani düşmanlarımız kolay mı? Azıcık. Zor mu?
Arkadaşlar bu arada videonun başından sonuna kadar o six diyeceğim.
Az. Miyiz inşallah.
Gene sansür koyacağım bakın çok.
İnşallah yeneriz.
Evet arkadaşlar bu arada yanımdaki
Hadi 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 hadi. Dur aferin, aferin.
yanımdaki arkadaşıma
Kanka Rico'nun aksesuarı çok iyi ya.
o six diyeceğim, yani küfür olarak anlaşılmasın. Evet bu arada.
O six bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Kanka hani neydi onun? Kanka senin seçtiğin karakterin adı neydi?
Rico.
<laughs> Bir anda unuttum. Öyle onun aksesuarı çok iyi ya. Bir de kit atlayınca çok işe yarıyor.
Aynen. Edgar'a falan işe yarıyor da hiperli ultim geldi kanka. Hadi be o six yaparsın.
Oy. İşler değişir. <laughs> Adamı taradım.
Aha öldürdüm.
Güzel. Yapacak mıyız? Alırız.
Yaparız.
Alırız ya, alırız.
Tutuyorum tutuyorum. Tuttum. O six de tuttu.
Güzel. <laughs> İkili ultiyle öldürüyorum ha.
Basitti.
Easy peasy boy.
Eğlenceliydi. Maç. Arkadaşlar otuz dört rank alıyoruz bir maç.
Ha yedi yüz kupa olmuşum.
yedi yüz kupa olmuş. Hayırlı olsun, onu alırız arkadaşlar.
Aa, hadi bir altı yüz daha yapar mıyız?
Ben bir şey bakacağım. Liderlik tablolarına böyle otuz beş rank olan özel bir şey verecekler diye. O nerede be?
Ne? He, ama o eskiden de çünkü şu an daha çok daha kolay kasılıyor.
Hayır, eskiden işte. Yoksa kanka benim şu an bayağı bir...
Sonra savaş topuna girelim mi?
Aa doğru, sıra sıra bütün modları oynuyoruz ya zaten. Sonra çift hesaplaşma. Arkadaşlar sizin için iki kişiyken tek hesaplaş. Şaka yaptım.
Her şeyi yeneceğiz. O bak şimdi.
Evet.
Bir tık zor düşman.
Arkadaşlar o Six'in en iyi oynadığı şey derken rakip çok iyi, rakip çok iyi, sıçtık.
İki tane efsanevi şeyde var. Yani bir tık zor, çok zor. Aslında çok zor.
Oğlum ben, oğlum hayatımda gördüğüm en iyi Mandy oyuncusu.
Hayır, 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 gidiyor, gidiyor, gidiyor olmaz. Hayır, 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 no, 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 please, no. Daha nasıl diyeyim yani?
Hayatımda gördüğüm en iyi Mandy oyuncusu bu arada rakip.
Tuğra, Tuğra, Tuğra alır mıyız? Tuğra alır mıyız? Alırız. Alırız. Gol yedirtmeyelim yeter.
Arkadaşlar biz bir, bir kere O sekizde şey yapmıştık.
Hayır, hayır, hayır. Evet. Çok, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Öyle bir defanslık yapmıştık ki savaş topundaydık böyle. Maç sıfır sıfır bitmişti ki.
<laughs> Evet.
Bitmişti de. Yani hayatımızın en iyi oynayışını yaptık.
Yani çok iyiydi. Cidden öyleydi bu arada. Çok zorlayıcıydı. Adam vuruyor biz tutuyoruz. Adam vuruyor biz tutuyoruz. Yani heyecan. Yani bir şey <laughs> demek istemiyorum.
Evet yani. Yaşamak istemeyiz.
Evet, bir de o maç berabere bitti. Keşke biz yenseydik.
O maç zaten yenseydik biz hayrana daha iyi oynuyorduk.
Dünyalar bizim olurdu. Dünyalar bizim olurdu.
Vallahi e-spora adımızı yazdırır. <laughs>
Evet. Heyecandan bir e-spora katılacağım diye bir, <laughs> bir şey demiştim. Acaba e-spora katılır mıyım falan diye. Öldüm. Sonra
E-spora katılmak keşke kolay olsaydı.
keşke ama çok zor.
Çok.
Sonra sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim. Efendim.
Sence alır mıyız?
Alamayız bence.
Neden öyle?
Beraber. Kanka adamları görmüyor.
<laughs> Gol yedik.
Ah!
Aha, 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 aha.
Ah!
Hadi, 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 hadi. Hayır.
Yok adamlar biliyor ya atacağını, dalga geçiyorlar.
Dur.
Orada Dynamike uzaklaştırmalıdı. Ben de hiper şarj bastaydım keşke.
Evet.
Edit gelirdi.
Hayır, hayır, hayır. Yedik. Çok kötü.
Arkadaşlar rakibin kupasına bakıyorum.
Tuğra, Tuğra.
Efendim.
Tuğra benim kapatmam gerek. Bay bay.
Arkadaşlar o zaman beklesene bir. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. on beş dakika sürdü. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesi için like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. O zaman hadi bye bye.